Öncelikle buraya aramızda bulunan ev hanımı Anşe Arayan'ı davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Baş, başkanımız ve komşularımız hoş geldiniz.
Maskenizi indirebilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsunuz?
Hoş geldiniz. Ben AK Parti'deydim. Oradan bir hizmet görmediğim için C H P'ye geçiyorum. Onun için buraya duyduğum için başkanlarımızın burada geldiğini duyduğum için hemen koştum geldim. Ben oyumu oraya veriyorum. Onlardan bir hizmet görmediğim için. Hoş geldiniz başkanlarım. Ben bir gün okula gittim. Okulun orada hiç tanımadığım birisi yanıma geldi. Onunla konuşurken ondan baktım, dedi seni şeye götürebilirim dedi. Gelmek ister misin? Bir etkinliğimiz var. Hastaneye götürebilir miyim dedi. Benim de bir, biraz rahatsızlığım vardı. Beni aldı götürdüler. Çok e, ilgilendi Özgür Bey'le e, Sibel Hanım. İlgilendi. Baktım aile gibi gördüm onları. Onun için çok ilgilendi. Biraz da heyecanla konuşamıyorum. Kusura bakmayın. İlk kez böyle bir çıktım buraya. <laughs> Onun için şimdiden sonra ben C H P'liyim. Tamam. Sibel Hanım'la, Sibel Hanım'la Özgür Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok ilgilendiler. Hiç tanımadığım halde benden çok ilgilendi, götürdüler. İlgilenmeyen çok iyiler. Aile gibi biliyorum onları. Hay. Da...
Anşe ablaya çok çok teşekkür ediyoruz. Aa pardon. Tabii tabii buyurun.
Kartonumu unuttum. <laughs> Heyecandan kusura bakmayın. Aa, AK Parti kartımı bırakıyorum buraya. <laughs>
Anşe Arayan hanımefendiye çok çok teşekkür ediyoruz efendim.